Evet, Ahmet Beygirci Beyefendi ile beraberiz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday tanıtım toplantısı sonrasında. Hayırlı olsun Ahmet Bey, nasılsınız ve neler düşünüyorsunuz? Duygularınız nelerdir, alabilir miyiz?
Çok teşekkür ediyorum. Bugün görüyoruz ki Bursa'mızda gerçekten bizlere gösterilen ilginin son zamanlarda en üst seviyeye ulaştığını ve içeride görmüş olduğumuz aday arkadaşlarımızla beraber Bursa'nın en kaliteli kadrolarının olduğunu bir kez daha içeride hepimiz şahit olduk buna. İnşallah bundan sonraki süreçte Milliyetçi Hareket Partimizin daha üst noktalara ulaşması için bayrağımızı, sancağımızı en üst noktalara koyabilmemiz için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
İnşallah. Peki e, bu Türkiye için çok önemli bir seçim. E, Türkiye'de de hakikaten e, hatta Türkiye'yi bırakın dünyada ses getiren bir seçim.
Evet.
E, Türkiye için neden önemli? Bir de sizin fikirlerinizi alabilir miyim?
Baktığımızda sadece Türkiye için değil, az önce sizin de söylediğiniz gibi dünya için çok önemli bir seçim. Dünyada birçok ülke Türkiye'de gerçekleşecek olan bu seçimde göz kulak kesilmiş durumda. E bakıyoruz sadece Türkiye'deki e, vatandaşlarımız değil, yurt dışında yaşayan birçok gurbetçimiz de kendileri de burada, kalpleri burada olmasına rağmen, kendileri dışarıda olmalarına rağmen bizleri destekliyorlar burada. Türkiye'nin daha ileri noktalara ulaşması için bu seçimin bizim gözümüzde en büyük noktada önemi var. E tabii bugün baktığımızda Türkiye'nin son zamanlarda yapmış olduğu Cumhur İttifakı ile beraber gerçekleştirmiş olduğu atılımlar bundan sonrasında da devam etmesi için bizler var gücümüzle çalışıyoruz. Bundan sonra da daha üst seviyelerde çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye'miz bundan sonrasında e, Türk yüzyılı olacak konusunda sloganlarımız vardı. Genel Başkanımız bin dokuz yüz doksan iki yılında yapmış olduğu bir konuşmada gerçi bunu da söylemişti. O günden bugüne baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti'nin aslında çok uzun zamanlar öncesinde bu süreçleri, bu güzel süreçleri yaşaması lazımdı diye düşünüyoruz. Ancak bundan sonraki süreçte Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızın demiş olduğu gibi Türkiye yüzyılını inşallah bizler bu kadrolarla inşa edeceğiz. Dışarıda daha güçlü bir Türkiye, daha sağlam bir Türkiye olarak göstereceğiz. Bundan sonraki süreçte var gücümüzle Türkiye'miz için çalışmaya devam edeceğiz.
İnşallah diyoruz. Bugün gerçekten yoğun bir katılım vardı. Hatta salona sığmadı e, M H P'yi seven bütün e, gönül dostları. Bu konuyla alakalı, buradaki kalabalıkla alakalı neler düşünüyorsunuz?
Buradaki kalabalığı görünce insanın duygulanmaması elde değil. Baktığımızda salona ilk girdiğimde cidden tüylerim diken diken oldu. Bugün haftanın ilk iş günü olması, Öğle olması, öğle vaktine denk gelmesi ve Ramazan münasebetinin olmasıyla e, yine de bakıyoruz salonları almıyoruz. Dolmuyor, doluyor salonlarımız, taşıyor. Bunlar bizler için çok önemli, çok mutluluk verici. E, vatandaşlarımızın da bize göstermiş olduğu teveccühü biz de çok güzel görüyoruz böyle noktalarda. İnşallah bu süreçler, bu kalabalıklar daha büyüyerek gerçekleşecek. İnşallah bundan sonraki süreçte vatandaşlarımızla hep bir arada olacağız. Vatandaşlarımızın dertleriyle dertleneceğiz. Onların sevinçleriyle sevineceğiz. İnşallah hep bir arada güzel bir Türkiye'yi oluşturacağız. Bizler artık onların elçisiyiz, vekiliyiz, ne gerekiyorsa olacağız. Ee, hakkımızda hayırlısı inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun tekrar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.